Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım benim. Yeni bir falla karşınızdayım. Evet arkadaşlar. Canlarım, ben yorumcunuz Hülya. Bana bakım yaptırmak, fal baktırmak istiyorsanız Hülya Fal Evi Instagram hesabı ya da Facebook hesabından bana ulaşabilirsiniz. Öncelikle onu söyleyeyim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Zil sesini de açarsanız sevinirim. Zil sesini de açtığınız anda bütün canlı yayınlarımda haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bir de şunu söyleyeyim. Lütfen aldığınız randevulara zamanında katılın. Ya da Hülya Hanım ben biraz gecikeceğim haberiniz olsun diye mesaj atarsanız sevinirim. Ben de boşuna beklemiş olmam. Evet canlarım benim. Açıyorum falımı. Çok güzel sürpriz bir haber alacaksınız. Bakın aydınlığınız çıkmış. Bir göz aydınlığı haberiniz olacak. Bu haber sizi çok sevindirecek. Bu haberi aldıktan sonra içinizdeki bir kaygıyı, bir tasayı atacaksınız. Yani bu kaygı ve tasa attıktan sonra hayatınızda bazı gelişmelerle karşı karşıya kalabilirsiniz canlarım benim. Bu gelişmelerin haricinde bakın bir ikiye bölünme var. Sizi tam böyle noktada yani yarım bırakan ya da zorda bırakan bir durumla karşı karşıya kalacaksınız. Karşı karşıya kaldıktan sonra çıkmasını çok istediğiniz ya da yapılmasını çok istediğiniz bir dileğiniz, bir isteğiniz var. Bu isteğiniz size yakın bir zamanda 9 ay, 9 hafta, 9 gün ulaşacak. Ama bu isteğiniz ulaşmadan önce bazı konularda böyle bir boynunuz bükülmüş. Boynunuzun büküldüğünü görüyorum. Bir şeylere siteminiz var arkadaşlar. Bir sitem edeceksiniz. Ettiğiniz sitemlerden dolayı da kafanızda bazı soru işaretleriniz olacak. Bu soru işaretlerinizi gidermek için yakın bir arkadaşınız, anneniz, eşiniz, dostunuz bilmiyorum ama birinden bir yardım alacaksınız. Kolaylıkla bir yardımınız var, bir danışacaksınız. Şu aralar biraz içiniz karamsarlaşmış ve kapanmış bir araba meselesi yüzünden paylaşamadığınız, miras kalan veya miraslık bir arabam var. Bakın çünkü etrafınızda akbabalarınız var. Yani bu miras meselesi yüzünden ikilemde kalmışsınız. Sizi göz ardı etmeye çalışıyorlar. Sizi şöyle söyleyeyim, maddi anlamda zorlukların yaşanması için zorluyorlar böyle. Bereketiniz var. Fakat siz de kafanıza çok taktığınız için bu bereketinizi biraz göz ardı ediyorsunuz. Hani olumlu şekilde sonu sonuçlanacak ama elinizin rahatlaması için biraz sabretmeniz ve beklemeniz gerekiyor. Biraz dediğim 6-7 hafta gibi. Sofranızda bereketiniz çoğalacak ama bunların yanı sıra çekilen cefalarınız da çok fazla görünüyor canlarım benim. Yani çekilen cefalarınız da var. Masraflarınız var. Bu aralar çok masraflarınız olacak. Arabanızda, tekerinizde bir şey varsa Bazı masraflar ortaya çıktığını görüyorum. Bunun yanı sıra sık sık böyle yollarınız var. Bir yerlere gitmek zorundasınız. Yol masrafınız da görünüyor. Bu aralar masraflı görünüyorsunuz ama kafaya çok fazla takmayın. Çünkü bir yerden gelecek toplu parayla çok güzel bir ferahlama ve rahatlama yaşayacaksınız siz. Yaşadığınız rahatlama sizi güzel, sizi böyle iyi yerlere getirecek canlarım benim. Bir de arkadaşlar kim bilmiyorum ama biri size hayatınızda çok müdahale ediyor. O kişinin hayatınıza karışmasını istemiyorsunuz. Dışarıdan hiçbir şey göründüğü gibi değil. Dışarıdan bazı olaylar yaşıyorsunuz ama hayatınıza çok müdahale eden, sizi ikileme sokan, yani sizi farklı anlamlarda böyle rencide etmeye çalışan bir kişi var. Hani ne yapayım, ne edeyim de böyle toplum içinde bunu küçük düşüreyim, toplum içinde bunu sıkıntıya sokayım. Yani böyle bir şey yapmaya çalışıyorlar. Böyle yani önünüze bir taş koymaya çalışıyorlar. Ama siz bu taşları gidereceksiniz. Taşları gidermekle kalmayıp onların kafasına kafasına fırlatacaksınız. Bakın görün yaptım diye. Şu an ani içerisinde eşinize bir sıkıntınız olduğunu görüyorum. Hani çok önemli bir sıkıntı değil ama kafaya taktığınız bir sıkıntı. Yani eşiniz bu aralar sizi biraz ne diyeyim çok kaideye mi almıyor ya da lafınızı mı dinlemiyor, sözünüzü mü dinlemiyor bilmiyorum ama bir lafınızı dinlemediğinizi görüyorum. Bu konuda yardım etmeye çalışan etrafınızda birileri var. Yani özellikle sağlık açısından sıkıntılı birisi. Onun da sağlığında sıkıntılar var, onun da sağlığında sorunlar var ama bakın ona fazlasıyla yardım edeceksiniz. Sağlık sorunları da böyle yani geçecek. Bakın şurada da çok güzel bir uğur böceğiniz çıkmış. Bir hafta, bir ay içerisinde size çok güzel uğurlu gelecek bir konu var. Yani bu konuyla hayatınızda böyle uğurlu gelecek kişilerle tanışacaksınız. Tanıştığınız bu kişi size o kadar çok uğurlu gelecek ki yani o kişiyi tanımak çok memnun edecek sizi. Çünkü o kişi size yol gösterecek, para konusunda yol gösterecek, her şey konusunda yol gösterecek. E, ama yani tanıdığınıza o kadar çok memnun olacaksınız ki, tanıdığınıza o kadar çok sevineceksiniz ki, yani bu konuda mutluluk böyle gözyaşları döktüğünüzde görüyorum. Çünkü bu kişi size böyle eliyle sunmuş, böyle altın tas derler ya, altın bilmiyorum ama bir iş, bir şey böyle her şeyin hayırlısını, güzellikleri ve iyilikleri verecek. Bir duanız var çünkü bugün de bol bol dua edin. Dediğim gibi Bakara suresini açın, dinleyin. Ama size yardımcı olan bu kişi daha önce çektiği cefalardan dolayı hani Size yol göstermek istiyor. Sizi hani eline almış resmen bir bastonu. Şöyle şöyle yap, böyle böyle yap. Hani senin için şu hayırlı olur, bu hayırlı olur. Böyle güzel güzel bir beklentisi var. Ve sizin iyi olmanızı istiyor. Çünkü daha önce yaşadıklarından dolayı, hani genel olarak şöyle söyleyeyim. Çok sevecen bir yapısı var ama yaşadıklarından dolayı sizin de onları yaşamamanızı istemiyor. Bir de arkadaşlar, siz biriyle tanışacaksınız. Bekar olanlar. Karşınıza biri çıkacak. Bu çıkan kişi şöyle ayrıntılara bakarsak hani sözlerinde merhamet olan birisi. Yaşça biraz sizden büyük. Yani bir 7-8 yaş veya 10 yaş kadar büyük. Baştan istemeyebilirsiniz ama bu kişi gerçekten nasihatlarıyla ya da size yaklaşımıyla sizi çok etkileyecek daha sonraları. Tecrübeli birisi. Işığı çok güzel. Biraz insanlara yukarıdan bakıyor ama gerçekten sizin için çok hayırlı bir kısmet olarak görünüyor arkadaşlar. E, bir konuda da kararsız kalacaksınız dediğim gibi o konuda ama ikilem içerisinde olduğunuzu görüyorum. Bu ikilemi aşacaksınız. Anneniz veya babanızın bir desteği olacak size. Parasal, maddi ve manevi bir destek yaşayacaksınız. Büyük büyük bir yarar sağlayacak bu şey size. Bu alacağınız destekle yeni bir şey almak veya borcunuzu ödemek konusunda ya da işe girmek istiyorsanız bir çocuk bakımı yapabilirler. Aynı zamanda bir mirasınız var dediğim gibi. Bu mirastan pay alacaksınız ama günü geldiğinde maddi kazanç da sağlayacaksınız. Bu miras çünkü bu aralar sizi çok fazla zorluyor. Bakın kardeşler arası, aileler arası biraz sıkıntılar. Ama çok güzel yollarınız çıkmış burada gördüğünüz gibi. Yollarınız çok açık. Yeni bir işe girmek istiyorsanız yeni bir işe gireceksiniz. Yeni bir fırsat var. Hani yeni bir kişiyle tanışmak istiyorsanız çok güzel bir fırsatınız çıkacak. Bir de şöyle söyleyeyim. Evliyseniz yakında bir bebek haberi alabilirsiniz. Çünkü yollarınız çok güzel. Hanenizin içinde bir anda mutluluk da olacak. Yakın bir arkadaşınız ilişkisi konusunda böyle yakın bir zamanda sizden yardım isteyecek. Çünkü aşk hayatında bu aralar kavgalı dönemler var. Bu kavgalı dönem size de yansıyabilir. Eşinizle bu aralar kavgalar edebilirsiniz. Uzun süredir yapmıyorsunuz ya da uzun süredir böyle bir durumlar varsa bir noktayı koyacaksınız. Hani ilişkiniz içerisinde biraz korku ve endişeleriniz olacak. Böyle mi gidecek? Sürekli tartışacak mıyız? Acaba ayrılacak mıyız diye kaygılarınız olabilir ama çünkü sizde bir kaybetme korkusu başlayacak. Bu korkunuz karşısında emin olun karşınızdaki kişiye, eşinize güvenin. Böyle bir durum yok. Çünkü eşinizin para kazanmak veya şehirlere gitme böyle bir düşüncesi var.
Bu yüzden kıskançlık, fazla ilgi görememeden yüzünden tartışmalar olacak. Aileden biri de böyle farklı bir şehre yerleşecek görüyorum arkadaşlar. Bakın şurada bir memur olabilir ya da bir iş için, para kazanmak için başka bir şehre gideceğini görüyorum. Bir piyango mu oynayacaksınız, şans oyunu mu oynayacaksınız bilmiyorum ama bu şans oyunlarından elinize yüklü miktarda bir para geçecek. Maddi durumunuz açısından bu ay eliniz biraz dar. Ama bir dahaki önümüzdeki ay biraz bollaşacak arkadaşlar. Bollaştığını görüyorum. Bir de şu zaman ailenizden böyle yanında olup hep destek olduğunu ama yaşamınızda olan bazı kişiler de bu aralar ilgi ve alakasını kestiğini görüyorum arkadaşlar. Yani yaşamınızda dediğim ilginiz alakanız kesilmiş görünüyor. Bakın yüklü bir dediğim gibi para geliyor. Bu para yalnız ikiye bölünecek. İki yere yatırım yapacaksınız veya iki yere harcayacaksınız. Biraz sosyal alanlarda böyle harcayabilirsiniz. Bir tatile çıkmayı çok istiyorsunuz ama kafa dağıtmak için biraz erteleyeceksiniz. Ertelememiz gerekiyor. Çünkü çok sıkıntılı. 3 tane sıkıntı atlatacaksınız. E, iş değişikliği de yapmayı çok istiyorsunuz veya iş değişikliği yapma niyetiniz varsa taşınmak zorunda kalacaksınız arkadaşlar. Bir ev taşıma olayınız olabilir. Tempolu bir taşınma dönemine gireceksiniz. Böyle tempolu bir koşturma içerisinde olduğunuzu görüyorum. Çocuğunuz veya eşinizle ilgili bir takım iletişim bozuklukları yaşayacaksınız. Yani çocuğunuzla da aranızda sıkıntılar görünüyor. Yalnız kalmak isteyeceksiniz. Evinize kendinize uygun şöyle söyleyebilirim. Bir şeyler yapabilirsiniz. Yani bir hobi gibi. Çünkü biraz yalnız kalmaya çok çok ihtiyacınız var. Patronunuz maaşınızı bu ay sonrası yükseltebilir veya bu aydan sonra biraz fazlalaştırabilir. Yani finansal açısından sizin için iyi olacak. Bir de arkadaşlar kendinize fazla zaman ayırmadığınız için çok streslisiniz. Stres yüklü olduğunuzu görüyorum. Dengesizlikler yaratacak sizde, unutkanlık yaratacak sizde. Yani fazla düşünmeden dolayı baş ağrınız olabilir. Bitkisel yöntemlere başvurabilirsiniz ya da doktora gidebilirsiniz ama bu aralar böyle biraz daha dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Çünkü mide yapınız da çok hassas. Midenize de vurabilir bu ağrı. Çok çok dikkat edin arkadaşlar. Evet canlarım, falım bu kadardı. Bana ulaşmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Oradan bana yazabilirsiniz. Bakın kulaktan doyma hani sözlere, laflara, dedikodulara da çok fazla inanıp da kendinizi çok fazla germeyin. Yani gerilmeyin. Gerek yok.